Selam arkadaşlar. E, bugünkü makalede bir önceki makalede yazmış olduğumuz e, sohbet, yani chat uygulamasının bir devamı olacak. E, bir önceki makalede oluşturmuş olduğumuz chat uygulamasında konuşulanları bu makalede D B'ye yazacağız arkadaşlar. Bunun için var olan sistemin dışarısında, yani asenkron olarak yazmış olduğumuz mikroservisler e, RabbitMQ'daki e, konuşmaları, atmış olduğumuz queue'daki yazışmaları tek tek alıp onları Dapper'la arkadaşlar S Q L D B'ye yazacak. İsterseniz gelin bir tüm senaryoyu kodlar üzerinden bir inceleyelim. İlkin sayfaya geldiğiniz zaman index H T M L'e e, gördüğünüz gibi yukarıda bir login filter var. Eğer biz login filter'ımıza gider isek burada e, gir yani kişinin session'ında bir username olup olmadığını, yani ya önceden login olup olmadığına bakıyoruz. Eğer önceden login değilse onu direkt olarak login sayfasına yönlendiriyoruz. Login action'ımıza geliyoruz. Buradan da login view'umuza gidiyoruz. Gördüğünüz gibi sayfada bir tane username input'umuz var. Keydown'da push enter çalışıyor. Yani on üçe basıldıysa, enter'a basıldıysa e, o zaman e, sayfadaki nick ile beraber bir post oluyor. Login post. Şurada gördüğünüz gibi. Ve buna göre de e, işlemler yapılıyor. Ne yapılıyor? İşte login post oluyor. Username gidiyor. Giden username'e göre bir tane dictionary'miz var arkadaşlar. Şurada görebileceğiniz gibi chatlist diye bir dictionary'miz var. Bu chatlist'te ilgili username'in value'su var mı diye bakıyoruz. Username yok ise bunu chatlist'e ekleyip şu anki zamanı key olarak aldım. Value'da username'imizi koyuyoruz. Ve e, ilgili username'i session'ımızı da ekleyip e, index view'umuza, yani konuşulacak olan işte view'umuza dönüyoruz arkadaşlar. Hemen geliyoruz buraya. Onu da görelim. Bu arada eğer kayıt varsa, yani böyle bir username önceden alınmış ise e, content olarak error denen bir e, text dönüyoruz. Bunu da şurada görebilirsiniz. Login sayfasına geldiğiniz zaman eğer dönen result'ın içerisinde error varsa arkadaşlar, o zaman bir alert basıyoruz böyle bir nick kullanılıyor diye. Eğer yoksa da arkadaşlar index sayfasına yönleniyoruz. Index sayfasına geldiğimiz zaman arkadaşlar önce bir control action'ımıza gelelim. Index action'da direkt view'a geliyoruz. Burada da arkadaşlar hemen hızlıca anlatacağım. Sayfamızda Angular kullanıyorum. Angular Sanitize dediğim H T M L'leri render etmemizi sağlıyor. jQuery görsel C S S anlamında Bootstrap kullanıyorum. Crypto dediğim benim aslında e, Base altmış dörtte konuşulanları çevirdiğim bir yazdığım kendi kütüphanem, bakarız. jQuery var. Bir de tabii ki e, SignalR'ın olmazsa olmazı e, bizim burada Magic Script'imiz bulunuyor. Öncelikle işte Angular projemizi, yani controller'ımızı oluşturuyoruz. Burada kullanacağımız olan modülleri belirliyoruz. İşte bu sanitize, scope ve timeout. Konuşacağız ne oldu. Bir tane hidden'ımız var. E, bu hidden'ımız şu işe yarıyor arkadaşlar. Session'daki username'i burada tutuyoruz. Ne olur ne olmaz diye. Bunu oraya atıyorum. Bir de burada convert Turkish var. Türkçe karakter problemi olduğu zaman, ki bu konuşmalarda, chat uygulamalarında çok fazla oluyor. Ben böyle basit bir script yazdım. Siz de faydalanabilin diye, Türkçe karakterle ilgili sorunları çözüyor.
Başka e, client connected durumunda buna bakacağız ne yaptığını. Bu bir e, client, yani server side'dan client side'e tetiklenecek olan bir function'ımız. Aslında çok da basit. Bize bir connection I D gönderiyor ve bunu da hidden bir H D N connection I D içinde saklıyoruz. Bu da şu. Şu anki makale e, one to many şeklinde çalışıyor ama peer to peer, yani e, birebir görüşmelerde connection I D gerekiyor. Çünkü konuşacağınız kişiye bu connection I D'ye ulaşıyorsunuz. İleride bu makaleyi değiştirir veya farklı size de hani bunu ilerletmek isterseniz e, o zaman bu sizin işinize yarayacak. Bu cepte. İkincisi, disconnect olma durumunda da arkadaşlar iki saniye bekleyip tekrar SignalR'la client'ı connect ediyorum. Timeout'u da bu yüzden kullanıyorum. Şimdi send message all mantığı var. Bunu da bir anlatalım. Bu da şu arkadaşlar, siz bir mesaj yazdığınız zaman burada gördüğünüz gibi yine enter'a bastığınız zaman arkadaşlar bu send message denen bir tane event çalışacak. Bizim bu e, scope'taki çalışan bu send message eventimizde arkadaşlar bu yazıyı kripto edecek. Bu kripto da şu, hemen göstereyim. Aslında yine bu da client side tarafta base altmış dörde çevriliyor konuşulanları. Hemen bulalım. E, scripts'in altında yine bu benim yazdığım bir şey. Bu yazılanları base altmış dörde çeviriyor ve base altmış dört şeklinde gönderiyor. Esas amaç şu arkadaşlar. Yazılan mesajlar gözle rahatlıkla okunamasın bu. Yoksa bu çok daha detaylı aslında, gerçekten bir e, kriptoloji kullanabilirsiniz ama bu gerçek anlamda bir kripto değil. Sözde kripto. E, nerede? İşte gönderdiğimiz yere bakıyoruz. Evet, burada. E, daha öncelikle şöyle bir şey var arkadaşlar. E, şeyde kaybettim. Evet, bulacağım ama. Bir daha bakalım. Send message'ı arıyorum. Evet, şurası. Burada kriptoladık. Daha sonra da arkadaşlar server side taraftaki send message all metodunu client side'dan server side'a tetik çağırdık. Call ettik. Parametre olarak mesajımız ve gönderen kişinin username'i var. Gidelim buna bir bakalım arkadaşlar. Bu bizim SignalR Hub class'ımızdaki bir metot. Hemen görelim. Burası, bu bizim SignalR Hub class'ımız. O connected durumunda client'ın connection I D'sini alıp e, client side'daki function'daki connected function'a gönderiyorum. Connection I D'sini hemen buradan önce onu ona atladım ama size göstermek istiyorum. Şurada connected ve bunu da hidden'a basıyorum. Demin bahsetmiştik. İkincisi işte send message to all metodu çağrılıyor. Bu client side'dan server'a geldi. RabbitMQ'muzla bunu ilk başta bunu bir queue'muza ekliyorum. Şimdi bu queue'ya ekleme işi şu arkadaşlar. İsterseniz buna da hemen bir bakalım. Ee, bunu da net görelim. Bu bizim arkadaşlar Rabbit, yani burada RabbitMQ'muzdaki bir localhost'umuzdaki bir channel açıyorum. Channel'ın message log ve ilgili text'i nick ile beraber bu e, channel'a ekliyorum. Yalnız eklemeden önce ne yapıyorum arkadaşlar? Bunu serialize ediyorum. Byte'a çeviriyorum ve daha sonra da ilgili body'yi bu e, Şeye, message log channel'ımıza atıyorum. Bu body'mizde işte bizim bu byte'a çevirmiş olduğumuz e, gönderen kişi ve yazdığı mesajla ilgili bilginin tutulduğu kısım. Böylece bunu bir queue'ya attım. Yani bu iş için önce queue'ya atıyorum. Daha sonra da arkadaşlar, tüm client'ların hepsinin send message function'ını, server side'dan client side'deki send message function'ını gönderilecek mesaj ve gönderen kişinin nick ile beraber trigger ediyorum. Çağırıyorum. Hemen görelim. Bu mesajda kendisine gelen mesajı ve username'i alıyor. İlgili değişkenlere kendi değerlerini önce bir resetliyor. Yani mesaj atmış olan kişinin şeylerini temizliyor. History'yi, şunu bunu. Daha sonra da arkadaşlar, trusted e, H T M L, as H T M L dediğim şey arkadaşlar bu sanitizer. Şurada gördüğünüz eklediğim bu S C E sanitize'dan geliyor. Amacı da şu arkadaşlar, buradaki H T M L'leri gerçekten render ediyor. Yani yazılan kişinin e, nick'i, yazan kişinin nick'i kırmızı olarak gözükmesini sağlıyor. Fontu bold yapıyor. Daha sonra kriptolu olan, yani bu base altmış dört gelen mesajı ben decode ediyorum. Yani normal text'e çeviriyorum. Ve tekrardan e, bir alt enter'a inip ilgili mesajı arkadaşlar yazıyorum. İşte bu H T M L'leri render etmek için bu S C dediğimiz bu sanitize'ı kullanıyorum. Ve bunu da gidiyorum arkadaşlar, scope message history neymiş diye bakarsanız, hani merak ederseniz arkadaşlar, o da bizim ee, şurada göreceğiniz arkadaşlar bir tane contentable olan bir tane aslında H T M L olan bir divimiz. Bu divin içerisinde bu mesajların hepsini append ediyorum arkadaşlar. Yani yeni bir şey bu modele koyduğunuz zaman doğal olarak ne oluyor? Angular'ın versiyon, yani Angular'ın gücünden faydalanarak divimizde real time olarak bu modele bağlı front tarafta kişilere yeni mesaj hali gözükmüş oluyor. Şimdi bir projelik kısmı bu. Yani yazılan mesajın tüm kişilere iletilmesi ve RabbitMQ'ya eklenmesi. Bir de Windows Service olarak yazmış olduğum bir kısım var. Program C S'e geliyoruz. Bu debug ve e, release tarafta değişiyor. İşte diyelim ki release taraftasınız. Fark etmiyor. Burada servis çalışıyor. Debug tarafta da arkadaşlar direkt metodu çağırıyorum. Direkt metoda gidelim. Gördüğünüz gibi burada yine RabbitMQ ile ilgili bir thread mantığıyla arkada çalışıyor. Var olan sisteme dokunmamak için. Localhost şeklinde bu RabbitMQ'nun nerede çalıştığı I P belirliyorsunuz. Şu an ben bir credential'ım yok. Message log channel'ını dinliyor. Ve message log channel'ına bir şey gelirse bunu while true ile bakıyorum. Message log channel'ına herhangi bir package gelirse bunu alıyorum. Deserialize ediyorum. Daha sonra S Q L'e connect, yani S Q L connection ama bu Dapper kullanıyorum arkadaşlar. Yani normal bir S Q L connection açıyorum. Ee, daha sonra bunu da Dapper'ı faydalanarak direkt e, open yapıyorum. Base altmış dörtte gördüğünüz gibi gelen text'i base altmış dörtten string'e çeviriyorum. Decode ediyorum ve daha sonra bunu Dapper yardımıyla bir e, message log D B'me kaydediyorum arkadaşlar. Kişinin username'i, nick'i, yazdığı mesaj ve ne zaman yazdığını atıyorum ve connection'ımı execute ediyorum. Bu tamamen arkadaşlar Dapper.
Ee, şunu da şuradan gösterebilirim. Bakın, Assembly Dapper diyor. Bu da hani Micro O R M'lerinde gayet daha performans artırma amaçlı yapılmış bir iş. İsterseniz bu kadarı gördük. Bir çalıştıralım, görelim nasıl çalışıyor. Ee, şöyle yapmayı planlıyorum. Ee, sadece e, S Q L sunucusu, yani bu e, dinleyen servis tarafını zaten install ettim ben. Windows Service yazdım. Nasıl install edebileceğinizi, nelere dikkat edebileceğinizi makalede belirttim. Burada da arkadaşlar direkt, yani ben bu Windows servisi değil, sadece web application'ı çalıştırıyorum. Geri kalan kişi Windows servisimiz yapacak. Windows servisinizde unutmayacağınız iki tane konu var. Birincisi message log, yani bu insert ettiğim, yani bu e, install ettiğim servisimizi ayağa kaldırıyoruz. Bir de makinenizde RabbitMQ'nun servisinin e, ayağa kalkmış olması gerekiyor. RabbitMQ projenizi kurmak için Erlang'in de makinenizde kurulu olması gerekiyor. RabbitMQ'nun kurulu olup olmadığını da arkadaşlar localhost on beş bin altı yüz yetmiş iki porttan dinleyebilirsiniz. Buradan queue'larınıza da bakabilirsiniz. E, hatta bu queue'ler için şöyle bir şey yapabiliriz arkadaşlar. Yani bizim e, yazışmalarımızdaki her bir text e, mesaj burada queue olarak gelecek. Mesela gidelim isterseniz bizim Windows servisimizi bir durduralım. Demin de bahsettiğim message log servisi, bunu bir durduralım. Evet. Şu an bakıyoruz, message log servisimiz duruyor. O zaman biz herhangi bir chatleşme yaptığımız zaman arkadaşlar bu queue şişecek. Uygulamamızda bir çalıştıralım şimdi. Hatta uygulamamız çalışırken bir de şunu yapalım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi e, database'imizdeki mesajlarımız da boş. Herhangi bir kayıt yok. Her şey yolunda. Şimdi giriş yapıyorum bir tane. Evet, süper. Şu an geliyorum, bakın ne yapıyoruz? Queue'lerimiz boş. Herhangi bir queue'da bir şey yok. Hemen yazı ilk yazımı yazacağım. İlk yazı diye yazdım. Evet, şu anda arkadaşlar queue'mize gittiğimiz zaman bakın bir tane ready queue'de duruyor. Total bir ve temizlenmiş. Şu an halen S Q L D B'mize yazılmış değil. Gidip Windows servisimizi start ettiğimiz zaman bu çalışsın. O zaman bizim queue'miz şimdi buradan temizlenecek. Bu bir sıfıra inecek. Bakın temizlendi ve ilgili database'e de gittiğimiz zaman gördüğünüz gibi ilk yazımızla ilgili mesajımızın çalıştığını görüyoruz. Her şey yolunda. Şimdi gelin isterseniz biraz e, bir yani örneği çalıştırıp kodlara hani daha bir şeyle inceleyelim. Bir örneğimizi yapalım. Şimdi örnek olarak da şöyle bir şey yapalım arkadaşlar. Bunu bu şekilde açıyorum. Hmm, aynı session'dan diye. O zaman şöyle yapalım. Yeni pencerede açalım.
Evet. Güzel. Evet. Bunu size önceden ayarlamam daha mantıklı olurmuş. Neyse, çok önemli. Yaparız ama. Evet. Şundan yeni bir tane daha. Bir tane de Edge'den yapalım. Ha, gayet iyi. Şimdi buradaki U R L'leri de kopyalayayım, dursun. Bakın, gördüğünüz gibi session boş olduğu için bizi login'e, login filtremiz bizi login'e yönlendiriyor. Şimdi buraya geleceğim. Ee, chat bir yok. Şöyle yapalım. Client bir. Buraya gidelim. Client iki. Evet ve client üç diyelim. Şimdi mesela selamlar herkese. İşte client iki de gelmiş gibi ve en son olarak da teşekkürler client bir dediğimiz zaman arkadaşlar, bu konuşmaların hepsi arkadaşlar bizim e, RabbitMQ'daki queue'muza atılıyor ve daha sonra Windows servisimiz bu queue'ların içerisindeki mesajları arkadaşlar gördüğünüz gibi ekrana basıyor. Şu anda e, ekrana basılan bu yazıların hepsi, yani işte birinci, ikinci, üçüncü ve Bora'nın yazdıkları e, şu anda queue'da değil artık ve temizlendi. E, bunu da arkadaşlar e, silinsin şeklinde bir ayar yaparak Windows servisimizde belirledik. E, bu belirlediğimiz parametre de aslında arkadaşlar burada gördüğünüz no ack parametresidir. E, no ack parametresiyle arkadaşlar siz e, true dediğiniz zaman bu ilgili queue'lerle işlem yapıldıktan sonra e, ne olur? O package queue'dan temizlenir arkadaşlar. Temizlenmesini istemeyeceğimiz durumlarda olabilir. Güvenlik nedeniyle başka konularda da bu işlemler e, yapılmıyor. Yani temizlenme işlemi yapılmayabilir. O da zaten burada gördüğünüz no ack parametresiyle parametrik olarak ayarlanmıştır. E, bunun haricinde arkadaşlar isterseniz bir de şöyle bir iş yapalım. Diğer yerleri bir, bir tanesi sadece açık kalsın veya iki tanesi, çok önemli değil. Veya kapayabiliriz. Çünkü bir daha çalıştırmam gerekiyor zaten. Tamam. Şimdi burada da arkadaşlar şuna bakalım istiyorum. E, controller'ıma buradan gelebilir miyim? Evet, geldim. Güzel. Şimdi mesela burada birkaç konuyu daha test etmek istiyorum. Ben mesela buradayım. E, bir tane daha, hatta parametre bir tane daha açacağım. İki tane olsunlar.
Tamam, süper. Bunu bir şöyle yapayım, rahatça görün. Bir tane daha yanına. Hı. Neye bakacağız arkadaşlar? Bir de şu bakalım, aynı username'i verip vermemesi case'ine bir bakalım. Mantıken nasıldı arkadaşlar? Örneğin ben buraya bir Bora yazdıktan sonra, evet, buraya geliyordu. Şimdi ben burada aynen Bora'yı verdiğim zaman şuradaki kodlara bakarsak arkadaşlar. E, burada öncelikle bir login filtremiz var. İşte session'da username'i var mı diye baktık. User'ımız yok. Buraya düşürdük. Sonra chat listimize bakıyoruz. Value değerini ismimizi büyüklüğüyle yazıda, yani girilen nick'in büyük büyük harf, bütün harfleri büyük harfe çevrilip var mı içerisinde diye bakılıyor. Varsa ne yapılıyor? Error dönülüyor. Eğer error sayfamızda varsa arkadaşlar, o zaman log sayfamızda eğer error eğer error varsa arkadaşlar bize bir alert veriyor. Bu kadar basit aslında. Hemen görelim. Buraya da o zaman ben gidip Bora yazarsam büyük küçük harf fark etmez. Gördüğünüz gibi bana bu nickte bir kullanıcı var deyip aynı sayfa üzerinde kalmamı ve redirect olmamı sağlıyor. Ama ben buraya gidip yetmiş sekiz yazarsam doğal olarak bu bizim chatlist dictionary'mizin içerisinde olmadığı için ne yapıyor? Bunu da chatlist'in içerisine ekliyor ve bizi login hale getiriyor arkadaşlar. Ee, son bir konu olarak arkadaşlar, zaten bu makalenin esas amacına geliyorum. Ee, esas amacımız arkadaşlar, şu anda bir konuşmadaki e, yani bir chat uygulamasındaki e, yazıları kaydettik. Ne yaptık arkadaşlar? Eğer RabbitMQ sayfamıza bakarsanız bir message log channel'ına e, package'ler atıp bunları dinledik. Şimdi diyelim bizim burada bu uygulamamızda olan error loglar olsun veya bizim yine bu uygulamamızda olan e, maillerle ilgili bir takım business'ların döndüğü bir işlemler olsun. O zaman da farklı channel'lar açıp arkadaşlar biz mesela örneğin burada RabbitMQ ile sınıfımızda e, bu normal bizim web projemiz. Burada message log channel'ına ilgili paketimizi atıyoruz. Göstermiştim zaten. Mesela error'larla ilgili olan bir yapımız olacak. Send message değil, send error mesela. Error'ları da gideceğiz, error log channel'ımıza koyacağız. Ondan sonra S M S'leri S M S e, channel'ımıza koyacağız. Daha sonra Windows Service tarafında da arkadaşlar ya da bu bizim yazacağımız diğer mikroservisler tarafında da arkadaşlar bunları dinleyen e, uygulamalarımız, metodlarımız, mesela bu bir thread, bir farklı thread'de de e, message log'u değil de error log'u dinleyen, channel'ını dinleyen bir Windows ayrı servis yapabiliriz. Aynı şekilde e, S M S işlemlerini dinleyen apayrı bir channel yapabiliriz. Ve bunları e, ilk videoda da bahsettiğim gibi e, Docker'a koyup scale yapıp çoklayabiliriz ve performansı müthiş derecede arttırabiliriz. Tabi bunları mesela bir cloud'da serverless bir mantıkta da e, barındırabiliriz. Ve böylece arkadaşlar e, projemizin çalışması esnasında projemizin üzerine var olan sistemin üzerine yük bindirmeden farklı farklı projelerde, işte Windows Service olabilir, console app'ler olabilir. E, uygulamanızı bir queue'yu dinleyip, bu RabbitMQ olması yine dediğim gibi önemli değil. Kafka olabilir, MsMQ olabilir, başka queue mekanizmaları olabilir.
Bunları dinleyen konsol app'ler kendilerine düşen görevleri birbirlerinden bağımsız olarak ve asenkron şekilde e, görüldüğü gibi yapabilirler. Ve e, bizim de mümkün olduğunca bunları monitör edebilmemizi, loglayabilmemizi, e, unit testler oluşturabilmemizi ve yönetebilmeyi kolaylaştıran bir yapı haline gelmesini sağlar arkadaşlar. E, böylece de e, bir makalemizin daha sonuna geldik. Bob artık büyük ihtimalle yaz geldi, kış uykusuna yatacak. O da bu konu üzerinde bayağı kafa patlatmıştı. E, bu da performansı daha da iyi hale getirici yöntemlerden sadece bir tanesi. E, benim de kullandığım, beğendiğim, e, sizle de paylaşmaktan çekinmediğim bir konuydu. E, umarım faydalanırsınız siz de. Hoşçakalın.